Merhaba sevgili seyirciler. Amerika Birleşik Devletleri'nde giderek tırmanan eylemleri konuşacağız. Aslında 2013'te Mayıs sonu Haziran başında Türkiye'de yaşanan Gezi direnişiyle eş zamanlı olması ve benzer şeylerin yaşanması Türk kamuoyunda bu olayların daha da çok ilgisini çekmesine neden oluyor. Peki neden olmuştu? George Floyd'un Amerikan polisi tarafından öldürülmesiyle başlamıştı. Bir ırkçılık karşıtı eylemler dizisi de diyebiliriz ama altında yatan nedenleri konuşacağız. Şimdi Türk Politikalar Merkezi Başkanı Sayın Cem Yolbulan konuğumuz. Cem Bey merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz de iyi olmanızı umut ediyoruz. Amerika çok hareketli.
Evet. Dediğiniz gibi ortalık biraz karışık burada.
Washington'dasınız.
İyi olmaya çalışıyorum.
Evet.
Ben başkent Washington'dayım. Minnesota'dan sonra bu protestoların merkezi haline Washington gelmiş durumda. Bakalım dikkatle takip ediyoruz olayları.
Evet. Şimdi George Floyd'un öldürülmesiyle başladı dedik ama bunun öncesinde bir gerilim var mıydı? George Floyd'un öldürülmesiyle mi tırmandı? Nasıl analiz etmek gerekir bu Amerika'daki şiddet olaylarını?
Şöyle öncelikle bence ikiye ayırmak gerekiyor bu konuyu. Tabii ki özellikle Amerika'daki kolluk kuvvetlerin ve polisin siyahi vatandaşlara karşı olan orantısız güç kullanımı ve şiddet kullanımı bu yıllardır süregelen bir durum. Yani ta 1960'larda Sivil Haklar Hareketi'nden beri başlayan sokak hareketleri ve isyanlar olmuştu. 1992'de çok meşhur Los Angeles'ta olmuştu bu polisin Rodney King denen vatandaşı hunharca dövmesi sonrası da başlamıştı. Sonra hatta 2013-2014 yılında hatta Barack Obama başkanken bile çok ciddi sokak eylemleri gerçekleşmişti. Hatta bu sokak eylemlerini düzenleyen grupların başında gelen bu Siyahi Yaşamlar Değerlidir, Black Lives Matter diye bir kuruluş var. O hatta 2013-2014 yılında ilk ortaya çıkmıştı. O yüzden bunun köklü bir geçmişi ve tarihi var Amerika'da. Ancak bu son yaşanan olayları biraz daha farklı değerlendirebiliriz. Yani tabii ki 10 yıllardır süregelen bir ırkçılık ve hukuksuzluğun sonucu yaşanan bir öfke ve öfkenin dışa vurumu var. Geçtiğimiz 3 ay boyunca Amerika'nın karantinada olması ve koronadan en çok etkilenen ülke olmasının da bir etkisi var. İnsanlar devletin cevabına, devletin koronavirüsüyle mücadelede sınıfta kalmasına karşı da müthiş bir öfke ve tedirginlik var. Amerika'da Çok ciddi bir ekonomik ve kamu sağlığı krizi var şu an. Yani işsizlik oranları akıl almaz seviyelere geldi. Tarihin en yüksek seviyesinde şu an Amerika'da.
Koronanın çok büyük etkisi var tabii, değil mi?
Kesinlikle. Korona başlangıcından beri Amerika'ya gelişim Mart, toplam 40 milyon kişi işsiz kaldı korona döneminde. Bunun da yansıması var tabii ki. Bence daha önceki isyanlara göre aradaki en ciddi fark, ben de bunu gözlemleyebiliyorum, haberlerde de görebiliyorum. Daha önceki örneklerine göre daha kapsayıcı, daha farklı demografik ve sosyoekonomik çevrelerden gelen bir katılım var.
Hı hı.
Daha önceki örneklerde, örneğin 2014 yılında yine başka bir siyahi vatandaşın polis tarafından öldürülmesi sonucu Missouri'nin Ferguson şehrinde çok ciddi protestolar almıştı ama bu genelde o şehirlerin Afrikan Amerikan toplumu da sınırlı kalmıştı. Ancak bugün gördüğümüz Amerika'nın neredeyse bütün eyaletlerinde ve bütün şehirlerinde çok ciddi gençlerin, beyazların, ayrı ırkların ve ayrı sosyoekonomik çevreden gelen insanların toplandığını ve bu öfkeyi kustuğunu görüyoruz. O yüzden bunu biraz daha değişik olarak ele alabiliriz diye düşünüyorum.
Anladım. Yani aslında bu George Floyd'un öldürülmesi, işte siyahi bir vatandaş, Amerikan vatandaşı ama altında yatan birçok neden de var aslında eylemlerin bu noktaya gelmesinde. İşte bunlardan en önemlilerinden biri de ekonomik koşulların kötüleşmesi.
Kesinlikle.
Şimdi altta yatan nedenleri konuştuk. Eylemler Amerika'da birçok eyalete sıçradı dediniz. İşte Minnesota'dan örneğin şimdi en hararetli olduğu yer Washington. Ben Trump'ın durumunu sormak istiyorum. Türkiye'ye yansıyan bilgilerde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın bu eylemler nedeniyle sığınağa kapattığını kendisi söyleniyor ailesiyle birlikte ya da işte birlikte çalıştıklarıyla.
Evet, dün gece Washington'da 3 gündür Cuma, Cumartesi ve Pazar çok sert eylemler gerçekleşiyor. Hatta birçok şehirde olduğu gibi sokağa çıkma yasağı da geldi. Gece 11 ve sabah 6 arasında sokağa çıkma yasağı var ama tabii eylemciler pek dinlemiyor bunu doğal olarak. Dün gece basına yansıyan raporlarda Trump'ın ailesiyle beraber Beyaz Saray'ın altındaki sığınağa girdiği söyleniyor ve bir saat kadar burada kaldığı söyleniyor. Hatta birçok görüntüde de Beyaz Saray'ın ışıklarının kapatıldığı ve tamamen karanlığa büründüğü gözüküyor. Yani Trump'ın ve hükümetinin bu eylemlerden doğal olarak bir korkusu ve çekincesi var.
Çünkü hiçbir şekilde kontrol altına alamıyorlar. En büyük sıkıntı da bunda Amerika'nın hukuk sistemi sebebiyle birçok şehirde polis ve kolluk kuvvetleri belediye başkanına ve o eyaletlere bağlı. Yani Trump'ın onlar üzerinde bir yetkisi yok. O yüzden Trump ne derse desin, Trump'ın söylemleri oldukça sert zaten protestoculara ve eylemcilere karşı.
Hı hı. Evet, çok.
Çok sert ifadeler, eşkıya dedi, gangster dedi, üzerinize köpekleri salarım dedi, ateş açarım dedi. Ama bunu polis departmanları dinlemiyor, dinlemek zorunda da değiller zaten. Ancak buna karşılık olarak Trump'ın federal polise ve ulusal muhafızları aktif hale getirdiği haberleri Türkiye'ye de yansıdı. Washington sokaklarında görüyoruz. Beyaz Saray ve çevresinde bu zırhlı araçları normalde aktif halde olmayan ve genelde sadece ordunun ve askerin kullandığı zırhlı araçlar, tanka benzeyen araçların devlet binalarının önüne çekildiği, zırhlı polislerin ve federal, yani ulusal polislerin çok yoğun bir şekilde o bölgelerde yer aldığını görebiliyoruz. Yani Trump durumu provoke etmeye devam ettikçe
Hı.
bu eylemler gittikçe sertleşecektir. Bu sertleştikçe de bu yoğun ulusal muhafızların ve polis yoğunluğu da giderek artacaktır. O yüzden herkes endişeli bir şekilde durumu yakından gözlemliyor. Ama bu sabah herkes uyandığında Washington'da çok vahim bir tabloya uyandı. Yani şehrin merkezindeki birçok binanın camları, çerçeveleri indirilmiş durumda. Birçok bina ateşe verilmiş durumda. Birçok vandallık olayı yaşanıyor. Şu ana kadar çok şükür birçok şehrin, Washington'da olmak üzere polis ve kolluk kuvvetleri fena yani oldukça sakin ve barışçıl bir şekilde protestoların devam etmesine izin veriyorlar. Ancak şeyi görebiliyoruz, toplumda yavaş yavaş protestolara karşı olan tavrın değiştiğini de görebiliyoruz. Çünkü binalara, arabalara, sokaklara zarar verildikçe toplumda protestolara katılmayan ama protestolara sempatiyle yaklaşan insanların yavaş yavaş fikrini değiştirdiğini, tavrını değiştirdiğini, daha sert bir tavır takındığını görebiliyoruz.
Hı hı.
Bu da
Bir ayrışma var yani bu noktada.
evet, kesinlikle. Yani bunu Türkiye'de de görmüştük Gezi süresinde.
Evet.
İlk başta en azından basında ve ana akım medyada ve protestoya sempatiyle bakan ama protestoya katılmayan kesimlerde bir süre sonra bir dönüş olmuştu. Tamam, artık evlerinize dönün, sesinizi duyurduğunuz gibi. Burada da onu yavaş yavaş görmeye başlıyoruz maalesef.
Tabii burada ana akım medyanın durumu farklıydı. Az önce siz işte Trump'ın eylemcilere eşkıya dediğini söylediniz. Burada da benzer çapulcu, birkaç çapulcu denilmişti eylemciler için.
Çok benzer.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından çok benzerlik var aslında. Ama buradaki hak arayışı haftalarca, birkaç aya varan dönemde sürdü. Ana akım medyanın buna gösterdiği tavır tabii hükümetin kontrolünde nispeten o zaman daha orantısal yaklaşılabilirdi. Belki şimdi daha da ileri gitti. Bu anlamda medyanın üzerindeki Trump'ın etkisini sormak istiyorum ben. Etkili mi? Yani bu eylemlerin kamuoyuna doğru yansıtılması noktasında Trump'ın çok büyük etkisi olduğunu söyleyebilir miyiz? Yani medya Trump'tan korkuyor mu?
Şöyle, burada medyanın rolü gerçekten çok ilginç bu protestolar konusunda. Çünkü bildiğimiz üzere Trump göreve geldiğinden beri çok ciddi bir medya aleyhtarı ve basını neredeyse halkın düşmanı ilan eden bir söylem ve tavırları var Trump'ın.
Evet.
Yani birçok ana akım medya, CNN gibi kuruluşlarla açıktan kavga ediyor göreve geldiğinden beri Trump. Bunun etkisi şöyle gözüküyor eylemlerde. Birçok polisin ve kolluk kuvvetlerinin de basına karşı sert bir tavır takındığını görebiliyoruz. Hatta birçok gelen rapora göre basın mensuplarının alenen hedef alındığı, bu plastik mermilerle veya biber gazıyla doğrudan basın mensuplarına hedef alındığına yönelik Twitter'dan ve televizyonlardan çok gördük.
Evet.
Ama aynı zamanda tabii protestocular nezdinde de basına karşı bir tepki var. O da basının protestoları doğru yansıtmadığı, aslında protestoların çoğunlukla barışçıl, sessiz ve sakin bir hak arayışı olduğunu, öfkeli halkın haklı öfkesi olduğunu iddia ediyor protestocular. Ama basının sadece işin yağma kısmı, şiddet kısmı, binaların ateşe verildiği kısmı yansıttığı için onlardan da basın mensuplarına karşı bir tepki var. Hatta birçok görüntü geldi protestocuların basın mensuplarıyla da doğrudan bir yaşadığı çatışma, hatta onları gruplarından uzaklaştırma çabaları. Yani basın mensupları maalesef çok zor durumda kaldı burada. Yani görevlerini yapmaya çalışıyorlar. Bir yandan polis tarafından hedef alınma, tutuklanma korkusu var. Bir yandan protestocular tarafından hedef alınma korkusu var. Yani onlar gerçekten böyle iki arada bir derede çok riskli bir şekilde işlerini yapmaya çalışıyorlar. Ama maalesef özellikle Trump geldiğinden beri Amerikan toplumunda yaşanan kutuplaşmanın doğal bir sonucu maalesef gazetecilerin yaşadığı bu durum.
Evet. Peki şimdi George Floyd'a dönmek istiyorum ben. Onu öldüren polislerle ilgili hukuki süreçte son durum nedir?
Şöyle, o süreçte 4 tane polis memuru var George Floyd'un öldürülmesi konusunda çıkan görüntülerde. Ancak bir tane polis George Floyd'un boynuna baskı yapıp doğrudan ölümüne yol açıyor. Şu an o polis, adı Derek Chauvin, o polis hakkında soruşturma başlatıldı ve Minnesota kanununa göre 3. dereceden adam öldürme diye geçiyor. Yani kasıt yok ama insan hayatını riske atan pervasızca bir davranıştan kaynaklanan ölüm olarak nitelendiriliyor. Ve daha tam olarak yıl istenmedi ama 25 yıla kadar istenebiliyor maksimum. Ancak orada videoyu da izlerseniz toplam zaten
Video, evet, onu soracaktım. Video yani sanıyorum iki videodan görüntüler kaydedilmiş. İşte o dört polisin olaya nasıl yaklaştığı, üstüne abanan polisin, yani Floyd'un nefes almasını engellemesine yol açan polisin ne yaptıkları an be an ortada.
evet,
Yani bunda nasıl kasıt olmaz? Hakikaten anlamak çok güç.
İnanılır gibi değil. Zaten işte Amerika'nın hukuk sistemi ve polisleri nasıl tuttuğunu oradan görebiliyoruz.
Evet.
Hatta diğer orada ayakta durup durumu izleyen 3 polis hakkında hiçbir şekilde bir soruşturma başlamadı.
Evet. Evet.
Onlar hala görevlerine devam ediyorlar. Sadece Derek Chauvin denen polis memuru hakkında başladı. O da çok yoğun bir toplumsal kamuoyu baskısı oluştuktan sonra başladı. Amerika'da genelde görevi başında olan polis memurlarının suçlu bulunması veya mahkum edilmesi çok çok nadir görülen bir durum.
Hı hı.
Ki Amerika çok ciddi bir şekilde polis şiddetinin yaşandığı ve ölümlü ve yaralanmalı polisin görevi kötüye kullanması vakalarının yaşandığı bir yer olmasına rağmen yaklaşık geçtiğimiz yıl 900 ile 1000 arası polis şiddetinden dolayı yaşamını yitiren Amerikan vatandaşı vardı. Buna rağmen sadece 3-5, yanlış bilmiyorsam ya 3 ya 5 polis memuru hakkında soruşturma başlatıldı geçtiğimiz yıl.
Evet.
Yani bu ki sadece bir tanesi mahkum şu an polis memurlarından. Yani Amerikan hukuk sistemi kolluk kuvvetleri ve polisleri çok aleni bir şekilde koruyor. Sadece çok ciddi bir toplumsal infial olduğu zaman çok tepki çekmemek için bu tarz soruşturmalar başlatıyor. Benim tahminimce büyük ihtimalle bu polis memuru suçlu bulunacaktır. Bir mahkumiyet de olacaktır.
Hı hı.
Ancak az önce konuştuğumuz gibi yani bütün dünyanın gördüğü tamamen kasıtlı ve aleni bir ölüm olmasına rağmen bu durumda bile kasıtsız adam öldürmeden yargılanması zaten her şeyi açıklıyor. Ki üstelik bu polis memurunun ilk vukuatı da değil.
Anladım.
Bu raporlar çıktı. Daha önce iki kez daha ölümlü polis şiddeti olayına karıştığı 20 yıldır Minnesota polisi olan bu memurun birçok yerde basında yer aldı. Buna rağmen ilk vukuatı olmamasına rağmen, geçmişi de karanlık bir polis memuru olmasına rağmen kasıtsız insan öldürmekten yargılanıyor.
Anladım.
Bu Amerikan hukuk sistemini açıklıyor zaten.
Hep tartışılıyor zaten. Şu anda durum nasıl? Şu anda Amerika'da saat kaç? Washington'da bulunduğunuz yerde?
Şu an 11, şu an sabah 11.
Sabah saatleri.
Sabah saatleri. Sabah saatleri genelde sessiz ve sakin geçiyor.
Sakin mi?
Genelde protestolar dün mesela akşam öğleden sonra 4'te başladı. Bugün de o saatlerde başlaması bekleniyor.
Hı.
O saat ilk birkaç saat daha sessiz, sakin, insanlar sloganlarla marşlarla sokakta yürüyorlar. Sonra Beyaz Saray'ın önüne kadar. Beyaz Saray'ın önündeki parkta pankartlarla, sloganlarla devam ediliyor.
Hı.
Sonra bir grup, yani kalabalığın çoğu evlerine dönüyor. Ancak orada çok çekirdek ve şiddetli bir grup daha gecenin geç saatlerine kadar devam ediyorlar. Burada sokağa çıkma yasağı gece 11'de başlıyor. Dün de 11'de başladı.
Hı.
Buna rağmen birçok insan tabii ki dinlemedi sokağa çıkma yasaklarını. Gece 1-1.30'a kadar devam etti. Bütün gün, gece boyunca da polis ve ambulans siren sesleri Washington'da devam etti. Oldukça yoğun bir geceydi.
Hiç can kaybı oldu mu bu gösteriler, eylemler sırasında?
Washington'da yaşanmadı. Ama diğer eyaletlerde, diğer şehirlerde New York Times'ın raporuna göre 5 kişi yaşamını yitirmiş. Biri polis olmak üzere. Ancak tabii Trump'ın provokasyonları ve attığı tweetler, yaptığı söylemler devam ettiği sürece maalesef işlerin daha da kızışmasını bekleyebiliriz.
Anladım. Bir de devletin diyeyim ya da yönetim kadrolarının bazılarının sistemlerinin hacklendiği haberleri de ulaştı Türkiye'ye. Bunun doğruluk derecesi nedir? Bu iddialar doğru mu?
Birçok yerde yer aldı.
Hackerlar tarafından.
Sosyal medyada ve basında da yer aldı. Ancak bu konuda şu an için net bir bilgi yok. Bunun doğru olmadığını söyleyen gazeteciler, basın mensupları da oldu. Bu olayların çoğu gecenin geç saatlerinde yaşandığı için o yüzden yani olayların en kızıştığı anlar aslında şehrin birçoğunun uykuda olduğu ve kapalı olduğu zamanlarda yaşanıyor.
Hı hı.
O yüzden bu konuda net bir bilgi ve rapora şimdilik bilmiyoruz. Ama Bugün içinde önümüzdeki günlerde daha net bir bilgiye ulaşacağız.
Ortaya çıkan. Anladım. Şimdi bir de korona olayı var tabii. İşte dünyada kademeli olarak yeni normallere dönüyor. Türkiye'de de bugün itibariyle yavaş yavaş başladı ama tabii endişe verici bir süreç de var önümüzde. Yeni bir dalga olur mu olmaz mı? Bu kadar hani ateşli diyeyim tırnak içinde kalabalık ortamlarda buna karşı Amerikan vatandaşlarının aldığı önlemler, polisin aldığı önlemler, bu konudaki gözlemleriniz nedir?
Bu çok enteresan bir konu gerçekten. Yani Amerika'nın birçok şehri, mesela Washington Cuma günü normale dönüş kararı aldı. Yani Cuma gününden itibaren yavaş yavaş bu ilk aşama dedikleri dükkan, dışarıda oturma alanı olan iş yerlerinin, restoranların, barların açıldığı ilk gün Cuma günüydü. Sokağa çıkma yasakları 2,5 ay sonra kalktı. Ancak çok bir normale dönüş olmadı. Çünkü yeni normalimizde bu George Floyd protestoları sebebiyle tamamen başka bir boyut kazandı. Maalesef tabii insanların haklı öfkesi ve çok sokaklarda polisle çatışması sebebiyle gerekli önlemleri, tedbirleri almak zor. Yani birçok protestocu maskesini takıyor ve ilk başlarken sosyal mesafeyi de korumaya çalışıyorlar.
Hmm.
Ben cumartesi ve pazar günkü olan eylemlere, gündüz eylemlerine katıldım ve herkeste gerçekten bir bilinç ve duyarlılık vardı o konuda. Ancak çok ufak kışkırtmalara bakıyor olay maalesef. Yani polis oraya barikatı kurmaya başladığı zaman, zırhlı araçları çektiği zaman birkaç eylemciyle polisin çatışması başladığı anda her türlü sosyal mesafe, maske vesaire olayı maalesef unutuluyor ve arka planda kalıyor.
Hmm.
Zaten Washington Belediye Başkanı sürekli bundan endişeli olduğunu belirtiyor. Kendisi demokrat bir belediye başkanı.
Evet.
Trump'a karşı da çok sert söylemleri var. Tamamen protestocuları desteklediğini, protestocuların haklı eylemleri olduğunu söylüyor ama koronavirüsü konusunda çok ciddi endişeleri olduğunu belirtiyor. Hatta eylemcilere diyor ki gidin eyleminizi yapın, protestonuzu yapın ama lütfen sonra evde karantinaya, başka bir odada karantinaya ailenize getirmeyin bunu diyor.
Oo, müthiş.
Ama ne kadar bu dinleniyor onu kestirmek güç.
Evet.
Çok gelen raporlara göre belediye başkanı ve Washington yönetimi yeni bir dalgaya özellikle bu protestolar sonrasında hazırlandığı söyleniyor.
Doğru. Çünkü korona özellikle sonradan Çin'den sonra en hararetli kısmını Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamıştı hakikaten. Gelen rakamlar korkunç.
Son olarak şunu soracağım. Şimdi yine basın ve medyadan Türkiye'ye ulaşan haberlerde benim bildiğim bir polisin eylemciler arasına katıldığı. Var mı böyle vakalar duyduğunuz eylemcilere katılan?
Var. Birkaç farklı eyaletten öyle geldi. Bir tanesi o çok sosyal medyada çok yoğun olarak paylaşıldı. Bu kıyafetini çıkarıp protestocuların arasına katılan polis memuru. Birçok yerde protestocuların arasına katılmasa bile birçok polis memurunun eylemcilerle beraber diz çöküp eylemcilere bir sizle beraberiz, sembolik olarak bir dayanışma mesajı veren birçok polis görüntüsü oldu. Tabii bazı polis memurları gerçekten zor durumda kalıyor. Onların da işi bu dönemde çok zor.
Doğru.
Ama bazı olumlu ve pozitif mesajlar da oldu. Yani dayanışma içinde eylemcilere biz sizi anlıyoruz ama görevimizi yapıyoruz mesajı veren gerek sosyal medyada gerek görüntülerde çok görüldü. İş şu ana kadar polis gerçekten dediğim gibi birçok insanın tahmin ettiğinden ve beklediğinden daha sessiz, sakin ve barışçıl yaklaşıyor eylemcilere. Amerika'da daha önce gördüğümüz eylemlere de karşılaştırdığımız zaman aslında eylemler çok şiddetli olmasına rağmen polisin reaksiyonları beklenilenden daha sessiz ve sakin. İnşallah böyle devam eder, daha da provoke olmadan ama maalesef Beyaz Saray'da olayları kışkırtmaya çok meyilli bir başkan var.
Evet, Trump'ın özellikle Twitter'dan attığı hani tweetleri biz de buradan sıcak olarak takip ediyoruz. Çok tahrikkar, çok kışkırtıcı gerçekten.
Kesinlikle. En büyük endişe o zaten insanlarda burada.
Evet. Evet. Peki Cem Bey, çok teşekkür ediyoruz. Kendinize dikkat edin. Sağ olun aktardığınız bilgiler ve gözlemleriniz.
Ben çok teşekkür ederim.
Halkın sağlığını korumak için salgın ve bulaşıcı hastalıklara karşı Ataşehir bölgesinde bütün sağlık merkezleri, eczaneler ve bütün kamu kuruluşları halkın daha çok gitmiş oldukları yerlerde dezenfeksiyon çalışmalarımız yoğun bir biçimde devam etmektedir.
Ben girdim devreye. Babam rahatsız ilaç yazılması lazım.
Sizler için görevimizin başındayız. Sizden tek istediğimiz sokağa çıkmamanız, evde kalmanız, halkımızın sağlığını böyle hep birlikte daha iyi koruyabiliriz. Evde kalmak mutluluktur, yaşamdır.